Fransa ile hızlıca Hindistan'a ve Hindiçin'e nasıl koloni haline getiririz? Tek bir event ile nasıl cumhuriyet olunur? Evet, önceki teknoloji harcama, su borulu kazan ve besemer işleme gidiyorum. Napolyon'un mezarını ülkemize geri getirip Bonapartçıların nüfuzunu artıran olayı seçiyorum. İnşaat olarak demir madenleri ve kömür madenlerini Alsace-Lorraine'da basmamın sebebi, Lorraine'de de biraz basıyorum. Alsace-Lorraine'in sebebi ikisinde demir ve kömür madeni de bulunması aynı bölge içinde. Bu yüzden Alsace-Lorraine çok önemli bir konum bizim için. Çelik endüstrisi falan herhangi bir şey basabiliriz, yani sorun değil. Biraz inşaat sektörü basacağız şimdi birazdan. Yani bu inşaat videomuz olmadığı için, yani ekonomi videomuz olmadığı için bu Fransa rehberimiz bu şekilde derin bir derinlemeye girmeyeceğiz burada. Kafama göre basıyorum. Kanunlarımdan çıkarmak istediğim kanun Laissez-faire. Çünkü onu şu an çıkartabilme olasılığımız bulunmakta. O yüzden çıkartabiliyorsam çıkartırım derim. Laissez-faire'i çıkarıyorum. Çıkarmamız bizim için çok daha güzel olur. Buradan Bonapartçıları seçiyorum hanedan olarak. Ben yine onlara güç vereceğim. Buradan gereksiz olan şeylerimi kapıyorum. Aslında Belçika'nın gereksiz değil ama İngiltere'den koptuğunda ülke bloğu olarak onu ülkemiz bloğuna katacağız. Buradan ilgilerimizi ilan ettik Asya bölgesine. Birkaç tane özel mal vergisi alıyorum. Bunlardan biri lüks kıyafet, biri de lüks mobilya olacak. Hükümler olarak kesinlikle Alsace-Lorraine'e yol bakımı veriyorum ve de Lorraine'e yol bakımı veriyorum. Çünkü ikisi de yan yana olduğu için daha hızlı bir ulaşım sağlanıyor. Daha ucuzlatıyor. O yüzden Lorraine'i de kullanmak gerekiyor. Alsace-Lorraine'e kesinlikle vermemiz lazım yol bakımı. Üniversitelerimizin üretim metodunu felsefeye çevirip tüm madenlerimi de en son şeye çekip atmosferik motoru alıp atmosferik motoru hızlandıran, su borulu kazanı hızlandıran eventi seçiyorum. Şu an Cezayir'i fethedebiliriz. Çünkü artık bir sıkıntı yok. Aslında ben normalde protector olarak almayı her zaman tercih ediyorum ama bu sefer vilayeti fethetmek istedim. Yani o yüzden vilayeti fethetmeyi seçiyorum. Cezayir vilayetini fethettik. Evet, şimdi Hindistan'ı alacağız. Gördüğünüz gibi bir savaş başlatmış İngilizler. Bu savaş bildiğiniz üzere Afyon Savaşı. Biz buna hemen İngilizlere burada yardım edeceğiz. Şimdi bu yardımımız birazdan neden ettiğimizi göreceksiniz. Bakın şimdi. Bir herhangi bir şey arıyorum burada. Yani bizim işimize yarayabilecek bir savaş hedefi ama öyle bir savaş hedefi yok. O yüzden direkt katılıyorum onların yanına. Hiçbir savaş hedefi almadan. Bakın şimdi. Hemen gidiyorum ve Hindistan, Doğu Hindistan şirketinin bir tane vasalına herhangi bir savaş nedeni açıyorum. Köleliği yasaklı olarak herhangi bir savaş hedefi açmayı düşündüm burada. Bu yüzden köleliği yasakla diyeceğim. Çünkü herhangi bir savaş şeyi vermiyor ya. Kötü nam puan. O yüzden köleliği yasakla diyorum. Birazdan zaten çok ucuza onları kapatacağız. Evet, gördüğünüz üzere şimdi savaş başladığı anda İngiltere Hindistan yanına gelmediği için Hindistan bir anda bağımsızlığını kazanıyor bu şekilde. Bu şekilde direkt Hindistan oyunun başında bağımsız edebiliyoruz. Çünkü İngiltere onun yanına gelmiyor ya, o direkt bağımsızlığını alıyor. Sonra ülkeler bloğumu kurabilirim artık. Ülkeler bloğumun egemen imparatorluk seçip vasallaştırmayı seçiyorum. Çünkü çok fazla vasalımız olacak birazdan. Onun taktiklerini size anlatacağım.
Hindistan Savaşımız oluyor. Gördüğünüz gibi Hindistan Savaşı bittikten sonra tüm birkaç gün sonra tüm Hindistan eyaletleri bölünüyor. Ve Hindistan tamamen hepsi birer bağımsız devlet olarak alıyor. Ve bunları çok ucuza, yani çok düşük kötü nam puanlarına siz fethedebilirsiniz. Ve İngiltere burada herhangi bir şeyi yok. İngiltere'nin bu bölgedeki ilgisini kaybediyor. Ve bu savaşların hiçbirine gelmiyor İngiltere. Gördüğünüz üzere de zaten korkuttuğumda bombayı yüzde otuz yedi şansla genel olarak veriyor. Ben direkt bombayı almayı seçiyorum. Çünkü Bombay çok fazla nüfusu var. O yüzden onu almak güzel oluyor. Şimdi birkaç tane daha fetihlerimi devam ederken gördüğünüz üzere bir isyan yiyoruz. Ve bu aydınların isyanı olduğu için Sayın Victor Hugo bu devrimi yapıyor. Bu devrim genelde her zaman çıkıyor yani siz aydınları biraz sinirletirseniz. Ben de o yüzden aydınları biraz sinirletmeye gidiyorum. Victor Hugo'ya bir komuta verdim popülerliği artsın diye. Ondan sonra geliyorum ve bakın krala tahttan feragat et dediğimde ikinci seçeneği seçtiğimizde bir anda ülkemiz cumhuriyete geçiyor. Başkanlık sistemli cumhuriyet. Yani şimdi evet, seçimi en, en büyük oy yüksekliği toprak sahiplerinde olduğu için toprak sahiplerinden biri başa gelmiş olacak. Ama sorun değil. Biz birazdan zaten onu statüye dayalı oy hakkına geçerek düzelteceğiz. Statüye dayalı oy hakkına geçmemiz demek zenginlerin oy kullanması. Zenginler de bildiğiniz üzere aydınlar kesimi oluyor. Evet, gördüğünüz üzere Victor Hugo'nun inanılmaz iyi traitleri var. yüzde yirmi beş kötü nam azalışı bizim için çok işimize yarayabilecek bir şey. Evet, geliyorum ve buradan e, statüye dayalı oy hakkına geçiyorum. Dediğim gibi aydınları yükseltebilmek için. Evet, gördüğünüz gibi şimdi Hindi Çin'e bir uygunluk gördüğümüz anda Hindi Çin'e saldırıyoruz. Hindi Çin'de herhangi bir ülkeyi direkt fethetmemiz bizim için yarar alacaktır. Onları yani protector alacağız. Ben Burma ve Dynam'i seçiyorum burada. Siam'ı da o ilerleyen safhalarda protector olarak yani e, ülke bloğumuza dahil ederek sonra da egemenlik altımıza alarak fethedebiliriz. Gördüğünüz üzere ne kadar fazla diplomatik şeyim var. Tüm ülkelere, altımdaki tüm ülkelere veya altıma almak istediğim tüm ülkelerin hepsine para yardımı ediyorum. Çünkü para yardımı yaptığınızda size yükümlülük borçlanıyoruz. O yükümlülükle ticaret anlaşmasıdır, savunma paktıdır falan kurarsanız çok işinize gelir. Çünkü onları yaptığınızda size olan koz puanı artıyor. Koz puanı artmak da dediğim gibi ülkeler bloğuna katılım isteğini artırır. Katılmak demek de sizin vasallığınızın altına geldiği anlamına geliyor. Altınıza aldığınız tüm vasalların ödemelerini azaltıp görevden muaf tutmanız kesinlikle gerekiyor. Zaten onların askerine falan sizin ihtiyacınız olmayacak veya onların yollayacağı size küçük paralara. O yüzden hiçbir şekilde sorun yapmayın onu. Hepsinin otonomisini düşür-, düşürmek için fazlasıyla onlara özgürlük ve tanımaya çalışın. Şimdi serbest ticarete geçiyorum. Çünkü serbest ticarete neden geçiyorum? Serbest ticarete geçmek size güzel bir avantaj veriyor. Koz avantajı. Koz, yani karşı koz üretim avantajını yüzde yirmi azaltıyor. Bu yüzden serbest ticarete geçmek, vasal almak için, ülkeler bloğunuza katmak için çok önemli bir kanun. O yüzden kesinlikle serbest ticarete geçmeniz gerekiyor.
Gördüğünüz üzere şimdi bir tane yine fırsat bulduk. Böyle yani Hollanda, Endonezya adaları saldırıyormuş birine, bir tane vasalına falan saldırıyor. Biz de gidiyoruz vasalın yanına, hemen savaşa katılıyoruz. Diyoruz ki bana böyle böyle bir savaş hedefi vereceksin. Yani böyle oyunda her zaman sizin kollamanız gerekiyor. Ne fırsat var, ne savaş çıkmış, ben nereden ne koparabilirim. Çok hızlı bir şekilde her şeyi düşürmeniz gerekiyor. Kendi bölgenizde tıkınırsanız, yani Fransa, İngiltere gibi ülkelerle hiç başarılı olamazsınız. Her zaman büyümeyi, her zaman bir bölgeyi fethetmelisiniz. Yani çok saçma bir bölge bile olabilir. Gidin fethedin. Gidin orayı korumanız altına, protector altına kesinlikle alın. Çünkü çok önemli vasallaştırma bu oyunda. Vasallarınız size aynı pazara çıktı verecek, aynı şeye çıktı verecek. Bakın yine bir örnek var burada. Danimarka, bakın şimdi böyle bir savaş gelmiş. İsveç ve Danimarka'nın böyle Afrika'da bir savaşı var. Çok anlamsız, manasız bir savaş. Ama ben bu savaşın yanına girip diyorum ki bana Danimarka protektorlığını İsveç veriyorsa ben gidip katılıyorum. Danimarka protektoram olacak. Daha ne isteyebilirim ki? Avrupa'da güzel, orta güçlü bir devlet yani Danimarka ve bu Danimarka'ya protektor almam benim çok işime geliyor. Hem Afrika'da da bunların biliyorsunuz birkaç tane kolonisi var. Onlar da benim kolonime katılmış olacak. Danimarka'da güzel bir ülke. Almanya'nın da birleşmesini bu konuda sağlamayız kesinlikle. Biz bir Alman ülkesi değiliz. Bakın şimdi Bengal'le de aynı şekilde bir savaşa girdik aynı durumda. Yine Bengal'i gördüğünüz üzere ben Güney Bengal vilayetini fethediyorum. Çünkü Güney Bengal'de güzel bir nüfus ve güzel bir ekonomi var. Direkt onu ben kendi ülkeme katmak istiyorum. Ama diğer önemsiz olan yerleri ülkemize katmasak, protector olarak alsak da güzel olur yani. Çünkü ülkemize katmak da bildiğiniz üzere bir şey verdiği için radikallik, radikalliği kesinlikle istemiyoruz. Ama bizim ülkemizde zaten radikalliği sonlandırmak için çok güzel bir event aldık dediğim gibi o. Bizim Cumhuriyete geçme eventimize çok fazla radikal veriyor. Artı bizde zaten güzel bir kültürel dışlama da var. Yani hiçbir sorunumuz o konuda olmuyor. İleride de çok kültürlülüğe geçerseniz inan, yani neredeyse sıfır radikallerle oynayabilirsiniz. Bakın şimdi yine bir imkan buldum. Madagaskar'ı fethedebilmek. Gittim hemen Madagaskar'ı protektör altına aldım. Her, her yerde, her topraklarda bir toprağınız olmalı. Her bölgede. Çünkü çok önemli. O zaman koz avantajı daha çok fazla sağlayabilirsiniz o bölgede bulunan ülkelere karşı. İleride bakın İngiltere ile savaşmaktan kesinlikle korkmayın. İngiltere çok fazla gemisi var falan da demeyin. Sizin yüz geminizi birleştirin. Gidin çıkartmayı atın yüz birimlik askerle İngiltere ana karasına. Ve o savaşı siz kesinlikle kazanacaksınız. Ben ondan eminim. Gidin ülkedeki İskoçya'yı, İrlanda'yı falan özgürleştirin. Kesinlikle kolonilerini İngilizlerin Cape kolonisi, bakın Güney Afrika kolonisini kesinlikle kendinize bağlayın. Çünkü çok fazla oradan kolonicilik yönetimi yapıyor o. Ona kesinlikle alın. Gidin Kanada'yı alın, Avustralya'yı alın. Bunlar inanılmaz basit şeyler. Zaten ben başka bir oyunumda yapmıştım. Bu yüzden bu da size göstermelik oyunum olduğu için bu oyunda bunu göstermek, size söylemek istedim. Sadece göstermiyorum. Evet, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Fransa rehber videomuz bu şekilde oldu. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız cidden çok sevinirim. Hepiniz sağlıcakla kalın. İyi günler.